Evet sevgili arkadaşlar, yepyeni bir yazılı sorusuyla daha karşınızdayız. Bugünkü yazılı soru örneğimiz beşinci sınıf sosyal bilgiler birinci dönem ikinci yazılı sorusu. Birlikte yazılı sorusu örneği çözerken bundan önce de kısaca yazılı sorusu konuları hakkında da sizlere bilgi vermeye çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane üniteden genel olarak sorumluyuz. İkinci ve üçüncü ünite. Birinci ünite ve ikinci ünitenin bir kısmı ise birinci yazılıda çıktığı için bunlardan çok fazla öğretmenleriniz soru sormayacaklardır. Bu sebeple ikinci ve üçüncü üniteye daha çok ağırlık vererek bu konuları genel olarak tekrar etmemiz gerekiyor. Derslerdeki notları, öğretmenlerinizin size verdiği, yazdırdığı notları, kitapları kontrol etmeniz ve onlara biraz çalışmanız gerekiyor. Daha sonra da bizim videomuzu izlediğinizde ne gibi sorular çıkacağını görecek ve ona göre de yazılıdan yüksek not alacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir ünitenin adı değişik olabilir değişik kitaplarda. Geçmişe yolculuk, uygarlıkları tanıyoruz, ülkemizin güzellikleri, zengin kültürümüz, ortak değerlerimiz gibi konular, konu başlıkları var. Üçüncü ünitemizde ise insan ve çevre, haritalarla ilgili, iklimle ilgili, nüfus ve yerleşmeyle ilgili, doğal afetlerle ilgili konularımız mevcut. Şimdi bunlarla alakalı daha ayrıntılı bilgiler vermeye çalışalım arkadaşlar size. Bir, Tarihe yolculuk bölümünde arkadaşlar Anadolu uygarlıkları ki bunlar Frigler, Hititler, Lidyalılar, İyonlar, Urartular. Ki Mezopotamya uygarlıkları Anadolu'nun komşusu olması hasebiyle Babiller, Asurlular, Sümerliler gibi uygarlıklara bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili sorular mutlaka yazılıda çıkacaktır. Bunları da kısa ve öz olarak ezberlemenizde fayda var. Yine güzel ülkemizle alakalı işte e, saat kuleleri, köprüler, kervansaraylar, tarihi eserler, doğal kaynaklarımız, yine geçmişten günümüze bayramlarımız, milli bayramlarımız, dini bayramlarımız, Cumhuriyet Bayramı, Kurban Bayramı gibi. Yine arkadaşlar kültürel özelliklerimizde bölgelerimize göre yemekler, giyim, kuşam gibi konular yer alacaktır. Ee, özellikle Sümerlerin yazıyı bulması, Ziggurat gibi tapınaklarının olması, Asurların yazıyı Anadolu'ya getirmesi, <clears throat> Urartuların madencilikle uğraşmaları ve arkadaşlar Hititlerin ilk defa Kadeş Antlaşması'nı Mısırlılarla imzalamaları, Lidyalıların parayı bulmaları, İyonların arkadaşlar bilim dünyasına katkılarına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi devam edelim. Üçüncü ünitemizde ise arkadaşlar yaşadığımız yer, işte iklim, yaşam, insanın, iklimin insanın yaşamına etkileri, işte yer şekilleri, ulaşıma, tarıma, konut tipine, hayvancılığa, sanayiye, bitki örtüsüne ve beslenmeye ve giyime etkileri, işte haritalar, haritalarda yükseltiler farklı renklerle ifade edilir. Harita nedir, lejant nedir, yer şekilleri nelerdir, ada, plato, ova gibi yer şekilleri, bunlara da dikkat ediyoruz. Doğal afetler arkadaşlar, sel, heyelan, çığ, deprem, orman yangını, erozyon gibi bunları da bilmemiz gerekiyor.
Tabi afetlerin insanlar üzerindeki etkilerinden de yorum şeklinde test soruları da çıkabilir. Yine insanların doğadan daha fazla faydalanabilmek için neler yapmışlardır? Bunlarla ilgili bilgiler edinmemiz gerekiyor. Köprüler, yollar, tarlalar, binalar, tüneller, barajlar. Yine arkadaşlar doğal etkenler nedir? Beşeri etkenler nedir? Mesela doğayı kullanmamızdaki veya nüfusun yerleşmesindeki doğal etkenler, beşeri etkenler nelerdir? Mesela insanlar nereye yerleşirler? Daha çok nerelerde nüfus olur gibi. Şimdi beşinci sınıf sosyal bilgiler birinci dönem ikinci yazılıyla ilgili bir hazırlık çalışması yapacağız. Burada bir örnek bir yazılı sorusu çözeceğiz sizlerle. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi ilgili sorumlu olduğunuz üniteleri belirtmiştik. Çalışmanız, bilmeniz gereken konuları genellikle belirtmiştik. Bakalım bu videoyla kendimizi bir deneyelim. Neler sorabiliyor öğretmenlerimiz bir bakalım. Bir kişinin içinde bulunduğu grup veya kuruldan, kurumdan isteyebileceği veya kullanabileceği yetkilere ne denir? Hak denir arkadaşlar. Doğrudur. Birinci üniteden bir soru bu. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu UNICEF, dünyada çocuk haklarını koruyan bir örgüttür. Evet, bu da doğru. Kültür bir toplumu diğer toplumlardan ayıran en önemli özellikler, özelliktir. Doğru. Her bir toplumun kültürü farklıdır. Kültürümüzü oluşturan öğelerden olan halk oyunlarımızdan Zeybek, İç Anadolu bölgesinde oynanan bir oyundur. Hayır, Zeybek nerede oynanır arkadaşlar? Ege, yani Batı Anadolu'da oynanır. O halde bu sorumuzun cevabı yanlıştır. Dört tarafı sular ile çevrili kara parçasına ne denir? Ada denilir. Doğru. Böyle hafif bir ana karaya bağlantısı olsaydı yarımada olurdu. Yükseltisi fazla, engebeli, dağlık olan yerlerde nüfus fazladır demiş. Hayır, azdır. Daha seyrektir yani. Buralarda insan yerleşimi daha azdır. Yeryüzünün tamamını ya da bir bölümünün kuş bakışı bir görünüm ile belli bir oranda küçültülüp düzleme aktarılmasına ölçek denilir. Hayır, belirli bir ölçekle aktarılmasına ne denir? Harita denilir. Bu da yanlıştır. Demek ki bu sorumuzun cevabı harita. Bir yerde kısa bir süre içerisinde gözlemlenen ve anlık değişim yaşanabilen hava olaylarına iklim denilir. Hayır, iklim denilmez. Bakın, kısa süre denilir, hava durumu denilir. O halde bu sorumuzun cevabı da yanlış. Bakın çok güzel sorular var. Bunlar sınavda muhakkak çıkma ihtimali olan sorular. Aynısını sormasa bile öğretmenleriniz şunu mesela test olarak sorabilir. Doğru yanlış olarak sorabilir. Boşluk doldurma olarak sorabilir. O halde de dikkat ediyoruz. Haritanın pusulası olarak da isimlendirilen, haritayı daha kolay anlamını sağlayan bölüme lejant denilir. Evet, doğrudur. Fiziki haritalar bize bir yerin yer şekillerini en iyi şekilde gösteren haritalardır. Evet, dağlarını, taşlarını, nehirlerini, göllerini, yükseltisini gösteren haritalara biz fiziki haritalar diyoruz. Siyasi haritalar vardı. İllerin sınırlarını gösterir, isimlerini. Bakalım nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerden doğanın kendiliğinden oluşturduğu faktörlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Doğal faktör. Haritalardaki küçültme oranına ne denilir?
Ölçek. Hemen yukarıda var zaten ölçek. Çevresine göre daha yüksek olan ve tabanından zirvesine kadar dik yamaç olan yerlere biz ne diyoruz? Hepimizin çevresinde var bundan, dağ diyor. Mezopotamya uygarlıklarından günümüze ulaşabilen kalıntıların az olmasının sebebi mimari eserlerini veya günlük eşyalarında toprak kullanmalarıdır. Taş değil arkadaşlar, kerpiç kullanmalarıdır. Bu sebeple onlardan günümüze pek fazla eşya ulaşmamıştır tarihi eser. Akdeniz ikliminin karakteristik bitki örtüsü nedir? Bunu size bırakıyorum. Evet, ekranın arkasından hepinizin sesini duyuyorum. Makidir. Bir yerdeki kısa süreli hava olaylarına hava durumu denilir. Uzun süreli olaylara ne denir? Evet, bunu da sizlerden bekliyorum. İklim denilir. Dünyanın tamamının veya bir bölümünün kuş bakışı olarak belli oranda küçültülerek kağıt üzerine çizilmesine ne denilir? Harita denilir. Evet, hepinizin hemen bu soruyu da cevapladığını düşünüyorum. Belli bir alan içinde yaşayan toplam insan sayısına nüfus denilir. Ülkemizin nüfusu nedir? Bakın belirli bir alan çizdik. İlimizin nüfusu nedir? İlçemizde kaç kişi yaşamaktadır gibi. Çeşitli nedenler ile oluşan can ve mal kaybına neden olan deprem, sel, tsunami, heyelan ve erozyon gibi ve çığ gibi olaylara ne denilir arkadaşlar? Doğal afet denilir. Son artık bakalım boşluk doldurma. Bir yerdeki uzun süreli hava olaylarına ne denilir? İklim. Bakın yukarıda cevaplamıştık. Kısa süreli hava durumu, uzun süreli olana da iklim denilir. Bakalım test sorularımızdan neler var? Türkiye'deki fiziki haritasına bakarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Fiziki bir haritaya baktığımızda neye ulaşamayız sorusunun cevabı var. İllerin nüfus özellikleri, göller, akarsular, dağların yerleri, delta ovaları. Arkadaşlar nüfus özelliklerine ulaşılamaz. Fiziki haritalar onların fiziki olarak durumunu ortaya koyarlar. İllerin nüfus özelliklerini siyasi haritalar belirler. Aşağıdakilerden hangisi el sanatlarımızdan değildir? Çinicilik, evet. Halıcılık, evet. Bastonculuk, evet. Tiyatro. Tiyatro el sanatı değildir. Görsel sanattır. Üçüncü sorumuza bakalım. Anadolu ile yaptığımız ticaret sırasında Anadolu'ya yazıyı getirerek Anadolu'nun tarih çağlarına girmesini sağladık. Kayseri Kültepe'de Karum adı verilen ticaret merkezleri kurduk. Yukarıda kendileriyle ilgili, ilgili bilgi verilen uygarlık hangisidir? Hemen ben bu sorunun da cevabını bildiğinizi düşünüyorum. Asurlulardır Anadolu'da tarih çağları başlatan uygarlık. Devam edelim. Herkes sağlıklı ve temiz bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Bu konuda hemfikiriz. Aşağıdakilerden hangisi bu hakkımızın bize yüklediği sorumluluklardan biridir? Evet, madem herkes temiz bir çevrede yaşama hakkına sahipse doğayı ve çevreyi temiz korumak sorumluluğumuzdur. Tehlikelerden kaçınmak, kişisel eşyalarımızı korumak, sosyal etkinliklerde bulunmak. Hangisi bizim sorumluluğumuzdur çevreyle ilgili? Doğayı ve çevremizi temiz tutmak, yani A şıkkı.
Devam edelim. Renklendirme yöntemiyle hazırlanan fiziki haritalarda renkler yükselti basamağını gösterir. Evet. Mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kahverengi diye devam eder. Aşağıda verilen şehirlerden hangisi harita üzerinde diğerlerine göre farklı bir renk ile ifade edilir demiş. Arkadaşlar Erzurum, Tunceli ve Sivas hep ülkemizin doğusunda ve dağlık alanlarda yer aldığı için, Antalya'da deniz kenarında yer aldığı için nedir? Burada biz Antalya şıkkını işaretliyoruz. Daha yeşil olarak gösterilebilir. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin yemek kültürüne ait bir yiyecek değildir demiş. Evet arkadaşlar, Hünkar Beğendi kebabı, kete, hamsili pilav ve spagetti. Spagetti biliyorsunuz hepinizin çok sevdiğini biliyorum. Fakat spagetti bir İtalyan yemeğidir arkadaşlar. Makarnaya spagetti denilir. Spagetti makarnası. Evet, haberler ile ilgili bir metin var. Samsun'da dün gece başlayan, bugün de etkili olan kar yağışı nedeniyle il merkezinde kar kalınlığı on beş santimetreyi buldu. Kar yağışı nedeniyle uçak seferleri iptal edildi. Çok kolay bir soru. Bunu hepinizin yapabileceğine eminim ben. Bakalım. Verilen gazete haberinde iklimin aşağıdakilerden hangisi üzerindeki etkisine örnek verilmiştir? Halkın giyim biçimi, evlerin yapı malzemeleri, ulaşım faaliyetleri. Bakın uçak seferleri iptal olmuş dediğine göre buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? C şıkkını işaretliyoruz. Yani yukarıdaki anlatılan metinde uçaklar iptal olmuş kar yağışı nedeniyle ve bu sebeple de C şıkkıdır diyoruz. Hemen bakalım. Nüfusun dağılışında doğal ve beşeri faktörler etkili olmaktadır. Doğal faktörler kendiliğinden oluşurken beşeri faktörlerin oluşumunda insan etkilidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nüfusun dağılışında etkili olan beşeri faktörlerden değildir? Nüfus tarım olan yerde bol olur. Etkiler yani tarım olmayan yerde az nüfus olur. Sanayi, bu da yine beşeri faktörlerden. İnsanlar sanayi tesisleri kurarlar bir yerlere. O da var. İklim, iklim ise arkadaşlar doğal faktörlerdendir. Ulaşım da yine beşeri, yani insanların kendi oluşturduğu faktörlerden. O halde sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Yukarıdaki haritaya göre bir, iki, üç numaralı yerlerde hangi iklim tipleri görülür? Ülkemizin haritası var gördüğünüz gibi. Ülkemizde görülen iklimler genelde nedir? Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklimdir. Akdeniz bölgesinde ülkemizin güneyinde Akdeniz iklimi, ülkemizin kuzeyinde genel itibariyle Karadeniz iklimi ve ortada ise karasal iklim görünmektedir. Böylelikle o zaman ne yapıyoruz? bir Akdeniz olan şu. iki karasal, üç Karadeniz iklimi. O zaman B şıkkı olduğunu görüyor ve hemen işaretliyoruz. Bu soruları kaçırmayacağız. Ülkemizde görülen iklim tiplerini hemen ezberleyeceğiz. Geniş bir alanda uzun yıllar boyunca etkili olan hava koşullarına, bakın uzun yıllar boyunca diyor. Neyi? Ülkemiz, ülkemizin biz neyini söylüyoruz mesela? O zaman diyoruz ki iklimi. Evet, klimatoloji iklim bilimiydi biliyorsunuz. Meteoroloji hava olaylarını inceliyordu. Hava durumu da kısa süreli.
Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlara örnek gösterilemez? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bir milli bayramdır. Kurban Bayramı dini bayramdır. Cumhuriyet Bayramı milli bayramdır. otuz Ağustos Zaferi nedir arkadaşlar? Milli bayramdır. O halde dini bayram olan Kurban Bayramı bu sorumuzun doğru cevabıdır. on beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki iklim tiplerinde hangisi Türkiye'de görülmez? Az önceki sorumuzda bahsetmiştik bakın. Karasal iklim, Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, Muson iklimi dünyada görülen bir iklimdir. Bu sebeple muson iklimini hemen görür görmez işaretliyoruz. Ve arkadaşlar sınavdan en yüksek notu biz alıyoruz. Yazılımıza son vermeden önce, son sorumuzu çözmeden önce kanalımıza abone olmayı, aldığınız notları bize yorum bölümünden bildirmeyi, beğenilerinizi, eleştirilerinizi yorum bölümünden bizlere, bizlere bildirmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza bize tavsiye etmeyi unutmayın. Desteklerinizle on bin, yirmi bin, otuz bin abone sayılarına inşallah ulaşalım. Bir şehrin göç almasında ve nüfusunun artmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Yani bir şehrin nüfusu niçin artar? Sanayi gelişirse artar. İnsanlar orada iş bulabilecekleri için oraya göçerler. Uygun iklim koşullarına sahiptir. Yani çok tatlı, çok güzel bir iklimi vardır. Az kar yağıyordur. Yollar kapanmıyordur. Fazla yakıt yakmak gerekmiyordur. İşte bu sebeple oraya da insanlar göçer. Turizmi geliştiyse arkadaşlar oraya bol turist geliyordur. Orada iş imkanları vardır. Oradaki iş yerleri çok fazla işliyordur. Bu da doğru. Dağlık ve engebeli olan yerlere insanlar genelde çok yerleşmek istemezler. Tabi yerleşim olur da fazla nüfusa sahip olmaz. Diyor ve arkadaşlar hepinize yüz alabileceğiniz başarılı bir yazılı temenni ediyorum. Şimdilik bu videomuz bu kadar. Hoşça kalın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.